Evet, merhaba. Videomuzun amacı, siz kasa alıp açacaksanız eğer neden bunu Steam cüzdana atmak yerine sitelerden e, karşılamalısınız? Şimdi e, bunun için birkaç konseptten bahsedeceğim. Ardından da bazı hesaplamalar yapacağız ve bu hesabın nasıl daha karlı bizi çıkardığını göstereceğiz. Hep beraber yapacağız bunu. Şimdi öncelikle e, elli dolarlık bir yatırımımız olduğunu düşünelim base olarak. E, bunu hemen bir Steam'de hesaplayalım. Mesela Steam'de bottom fiyatına, top fiyatına, onlara da birazdan değineceğim. altmış centlik kilowatt kasalarını aldınız diyelim. E, iki buçuk dolarda bir anahtarı var. Bunlar toplamda üç nokta on dolarlık bir e, maliyeti olacak sizlere. on altı tane e, kasa alıp açabiliyorsunuz elli dolarlık bir base ile. Fakat anlatacağım yöntemde bu açacağınız kasa anahtar sayısı yirmi dörde kadar çıkıyor. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi ufakça, ufakça şundan bahsetmek istiyorum. Steam Top ve Steam Bottom fiyatları yazmışım buraya. Onlar ne demek? Mesela şimdi hemen buradan gelelim. Steam'de bunu ben weekly olarak ayarladım. Satılan kasalar e, gördüğünüz üzere daha insanların uyanık olduğu saatlerde beş otuz iki civarı fiyatlara satılıyor. Fakat daha böyle sabahın körü diyebileceğimiz saatlerde dört A M mesela, gecenin sabahın dördü, gece mi sabah mı? yedide, dokuzda, onda, sekizde bu civarlarda çok daha pahalıya gidiyor bu eşyalar. Kasalarda özellikle bu böyledir. E, yine itemin e, ne kadar e, bir piyasası olduğuna da bağlı olarak değişmektedir. Aynı zamanda çarşamba günü droplar yenilendiğinde özellikle çok çıkan, mesela Chroma iki nadir drop'tan düşüyor ama mesela kilowatt olsun, fiber olsun, bunlar çok daha ucuza gidebilir normal olması gerekenden. E, dediğim gibi burada saatleri baz alacağız ve alt, yaklaşık altı dolara satılıyor bu saatlerde. Biz de mesela ne yapacağız? Bizim sistemimizde e, bir siteye yatıracağız. Ben C S Float'ı burada tercih ettim. Onun için de yine hangisinden daha çok kar edebiliriz derseniz burada bir eklentiyle bütün siteler üstündeki e, fiyatları listeleyebiliyorsunuz bu şekilde. Bu da Steam Inventory Helper. Bu eklentiyi de ben açıklamaya linkini koyarım, indirme linkini. E, ardından buradan site tercihinizi de yapabilirsiniz ve e, buradan yapacağımız şey anahtar parası olarak Chroma ikileri almak ve ardından açacağımız, e, ben kilowatt kasası olarak belirledim bu Excel'de. E, kilowatt kasalarını da beraberinde almak. Şimdi buraya da mesela hemen yazalım. E, e, Chroma iki. Girdiğimizde gördüğünüz üzere üç yetmiş üç diyor. Fakat şu anda gördüğünüz üzere biz pazar gününe geldiğimiz için bunu daha çarşamba, perşembe, cuma tarihlerinde alırsanız çok daha ucuza da denkleyebilirsiniz. Ben yine ortalama bir fiyat olan üç yetmişi buraya listemize koydum. E, peki burada neden yüzde yetmiş bir fiyatına satılıyor da Steam'de neden e, mesela şu andaki fiyatı beş otuz altıymış. Fakat biz e, Steam'in top fiyatından satacağız bunları. O da yaklaşık altı dolar yapıyor. Biz garanti olsun diye beş doksan sekiz dolara çektik. <clears throat> Buradaki makasın sebebi ne? Kısaca ondan bahsedeyim. Steam bir iç pazardır. Burası da bir dış pazardır. Bunlar ne demek? Siz Steam'de cüzdanınızda olan parayı kartınıza geri çekemiyorsunuz. Ve Steam içindeki para Steam içerisinde dönüyor. Fakat C S Float'tan veya herhangi bir satın alma trade sitesinden e, siz paranızı genelde geri çekebiliyorsunuz kartınıza. E, withdraw yapabiliyorsunuz. Bu yüzden aradaki e, bir fiyat farkı mevcuttur. Şimdi hemen hesaplarımıza gelelim. Steam Top fiyatlarını, Steam Bottom'ı açıkladık. C S Float'taki fiyatlarını açıkladık. Ee, dediğim gibi Steam'den on altı kasa artı anahtar alabilirken bu elli dolarla biz şimdi size bir hafta beklemeli. Tabii ki yeni Steam update ile birlikte yedi gün boyunca eşyalar trade protected oluyor. Buna binaen bizim de kasalar, kasa bile olsa kasayı açmak için yine bir hafta beklememiz gerekiyor. Bu yüzden de bir hafta beklememiz gereken bir yöntem bu. Şimdi hemen hesabımızı yapalım. Şimdi buradan biz Chroma iki kasalarını alacağız. Ee, bunları anahtar parası olarak değerlendireceğiz. Aynı zamanda o kadar da kilowatt parası alacağız. Bununla ilgili bir hesap yaptım ben. Bir formül e, var burada. Bunu ben sizinle paylaşacağım. Kendinizde ne kadar yatırım yapmanız gerekiyor, neyden ne kadar alacağız, neyden ne kadar satacağız diye kafanızı bulandırmasın diye böyle bir liste yaptım ben. Ee, böyle bir formül, böyle bir Excel hazırladım size. Şimdi <clears throat> Şimdi aynı zamanda ben size buraya aşağıya bir Excel hazırladım. Buradan ne kadar kasa almamız gerekiyor, işte ne kadar maliyet tutacak, ne kadar kasa artı anahtar açabileceğiz, neyden ne kadar alacağız şeklinde kafanızı bulandırmadan buraya sadece kasa sayısını girdiğinizde hepsi şekillenecek şekilde elli bir çok oldu, yirmi diyelim. yirmi de mesela işte buraya geleceğim birazdan. Şimdi yapacağımız yöntem şu. Chroma ikileri C S Float'tan aldık. Steam'de top fiyata sattık. Bunu da anahtar parası olarak değerlendirdik. Şimdi burada expense'imiz nedir? üç nokta yetmiş dolar harcıyoruz. Bize income'ı beş nokta kırk yedi dolar oluyor. Nasıl? Arada e, bizim bir nokta yetmiş yedi dolarlık bir karımız var. Aldığımız fiyat eksi sattığımız fiyat. Ardından Steam'de yüzde on iki buçuk bir kesinti yapacak sizden her satışınızda. Bu Steam'in kesintisini de buraya eklediğimizde bir nokta yetmiş yedi dolarlık bir karımız olacak. üç yetmiş harcadık, beş kırk yedi aldık. Şimdi bu bir kenarda dursun. elli dolarımız oldu, olduğu senaryoda biz kırk nokta yedi dolar harcayarak on bir tane Chroma iki kasası aldık. Bunları Steam'de sattık ve kesintiyle birlikte gördüğünüz üzere kesinti fiyatını aldım. on bir ile çarptım. altmış nokta on dört dolarlık bir e, gelirimiz olmuş oldu. Şimdi bu bununla da yirmi dört tane anahtar alabiliyoruz. iki buçuk çarpı yirmi dört altmış yapar. yirmi dört tane anahtar aldık. Şimdi aynı zamanda siteden kasaları ilk olarak Chroma ikileri aldığımızda, kasaları da yirmi dört tane aldığımızda elli nokta sıfır altı dolarlık bir harcamayla birlikte yirmi dört tane kasa artı anahtar açmış olduk. Şimdi size vereceğim Excel'de bunu yapmak çok daha kolay olacak. Nasıl? Şimdi sizin burada total cost'unuz var. Yani burada anlatmak istediğim şey şu: total cost. Toplam harcamanız doksan nokta yetmiş yedi dolar. Siz bununla birlikte kırk üç tane kasa artı anahtar sahibi olmuş oluyorsunuz. Şimdi mesela işte elli dolara bunu sabitleyelim mi? Tamam mı? Ee, Steam'de normalde neydi? İşte on altı kasa artı anahtardı. E, biz şimdi mesela Chroma ikilerde buraya sadece total cost'unuza yaklaşacak kadar Chroma iki sayısını arttırıp azaltarak bunu bulabilirsiniz. Mesela işte elli dolar dedik ya, yirmi demiştik. Mesela işte on iki diyelim. on iki. on iki do-, on iki tane Chroma iki kasası satın aldığınızda, e, bütün hepsi, bütün hesaplar içinde var bu arada, açıklayacağım şimdi. elli dört nokta elli dört dolarlık bir harcamayla yirmi altı kasa artı anahtar açmış oluyorsunuz. E, total cost'u nedir? on iki çarpı üç nokta yetmiş tabii ki. Peki income'ı ne olacak? Bizim income'ımız buradaydı. beş nokta kırk yedi olacaktı ve on iki tane aldığımız için on iki tanesini sattık. altmış beş nokta altmış dolarımız oldu. Bununla birlikte biz altmış beş nokta altmışı iki buçuğu, iki buçuğa böldüğümüzde anahtar sayımızı elde etmiş oluyoruz ve ben bunu, e, sıfıra aşağı doğru yuvarladım. Mesela burada fazla bir yuvarlama görmeyeceksiniz. Mesela atıyorum bu yirmi altı virgül doksan dokuz olsaydı eğer yine yirmi altı anahtar alabiliyor olacaktınız. Çünkü olmayan bir şeyle anahtar satın alamazsınız. O yüzden bu hesapta Steam cüzdanınızda iki nokta kırk dokuz dolar kalmış olabilir ekstradan bu hesabı yaparken. E, oraya değinmeyeceğim. Aynı zamanda dediğim gibi, e, yirmi altı tane de kilowatt kasası aldığınızda böyle bir hesap çıkmış olacak ortaya. Ben beş dolar daha atarım, yirmi altı tane daha açarım derseniz bu şekilde bir hesap var ama yok elli dolarım var başka yapamam derseniz buraya pıt hemen on biri giriyorsunuz. E, elli nokta sıfır altı dolar diyor burada mesela. yirmi dört tane kasa artı anahtar, buradaki hesabımızı doğrulayan bir formül. E, burada dediğim gibi total cost'unuza göre ne kadar açabileceğinizi görüyorsunuz. Total cost'umda mesela işte burada neye harcadık? Anahtar almak için Chroma iki kasası satın aldık buradan. Aynı zamanda kilowatt kasası aldık. Burada yapacağınız şey ne? Benim elli dolarım var. Hadi sıfır nokta altı dolar da sitede olsun. elli dolarım var. on bir tane Chroma ikiye geldim. Tamam. Kostumu karşılıyor. O yüzden o zaman ben ne yapacağım diyeceksiniz. on bir tane Chroma iki kasası satın alacaksınız siteden. Ardından burada hesapların hepsi otomatik değişecek. yirmi dört oldu mesela. İşte dedim ya, mesela bunu on beş yaptığımızda otuz iki tane anahtar ve key oldu. Ee, biz bunu on bir diyelim. yirmi dört tane anahtar alacağız. Buradan gelecek elde edeceğimiz karla diyeceksiniz. Ve aynı zamanda burada da yirmi dört tane kilowatt kasası aldığımızda dokuz nokta otuz altılık bir harcamamız olacak. Yani siz Buradaki total cost'u tamam, evet, benim bu kadar var. Daha fazla da olamaz, daha az da harcamak istemiyorum dediğiniz noktada bunu değiştirmeyi bırakın ve buradaki number of Chroma iki yazıyor burada. on bir tane Chroma iki satın alın ve yirmi dört tane de kilowatt kasası satın alın. Bu fiyata bu kadar kasa ve anahtarına, anahtara sahip olmuş olacaksınız bir hafta sonrasında. Ee, dediğim gibi buradan her şey çok daha kolay. E, işin ana mantığını anlatmaya çalıştım biraz. Nedenleriyle açıklamaya çalıştım. E, peki şimdi iki tane soru daha gelebilir. Şimdi ya ben bunlarla ayrı ayrı uğraşacağıma gitsem mesela elli dolarla bir tane oradan skin alsam, onu Steam'de satsam daha fazla kasa artı anahtarım olmaz mı? Hemen onu da göstereyim şimdi. Ee, burada geri gelelim. Yok, bir daha gel. Heh. elli dolarla buradan aldın diyelim, tamam mı? Steam fiyatının yüzde yetmiş fiyatınaymış bu. kırk dokuz nokta altmış dolar. Bunun Steam listesine bakalım. Burası değil. Hoppa, aynen burası. yetmiş bir dolar diyor fakat ben baktığımda altmış sekize, altmış yediye, altmış dokuza falan da gitmiş. Ortalama olarak yetmiş dolar, dolarlık bir fiyata satabilirsiniz. Tabii bunlar biraz daha riskli oynayabilir çünkü. E, diyelim ki aldınız ve yetmiş dolara satacaksınız. Steam yüzde on iki kesinti yaptığı için elli dört nokta yirmi beş dolarınız olacak elli dolardan. dört nokta yirmi beş dolarlık bir karınız var fakat biz burada kasaları sıfır otuz dokuza alıyorduk. Burada sıfır altmışa alıyoruz. Ve aynı zamanda dediğim gibi diğerinde yirmi dolarlık bir kar elde edebilirken kırk dolarla burada elli dolarla sadece dört nokta yirmi beş dolarlık bir kar edebilmiş olduk. Dediğim gibi bu kasa açıp e, anahtar alırken yapabileceğiniz en verimli yöntemdir. E, güven, daha da güvenlidir diğerlerinden. Dediğim gibi diğer fiyatlar daha değişkenlik gösterebiliyor çünkü. Burada Chroma iki kasası yerine başka kasalara bakabilirsiniz. Orada daha mı çok kar edebilirim diye. Ona göre de bir hesap kendiniz yapabilirsiniz. Bu benim kendi kullandığım yöntem. Aynı zamanda şöyle de bir durum var. Mesela şey diyebilirsiniz. Ya o zaman biz mesela Chroma ikilerden bir nokta yetmiş yedi kar ediyoruz. E, kilowatt almayalım hiç kasayı. Bütün hepsini Chroma ikiden alalım. Ondan sonra kilowattları da oradan et, kar ettiğimizle buradan açarız. Nokta bir nokta yetmiş yedi karımız var. E, bu ne yapıyor işte? Burada geldiğimizde en az iki tane kasa, yaklaşık olarak üç tane kasa yapıyor bir karda. E onları açarız derseniz de şöyle bir durum var. O biraz mantıksız çünkü mesela buraya geldiğimizde, tamam mı? Bizim kilowatt arasındaki yirmi centlik farkımız Chroma iki kasasındaki bir nokta yetmiş yedi fark üç nokta yetmiş cost'la yaptığınız bir fark. Yani üç nokta yetmişe aldığınız Chroma ikilerden bir nokta yetmiş yedi kar ediyorsunuz. Ama kilowatt kasasında siz bu karı, yirmi centlik karı kırk centte elde ediyorsunuz. Bir Chroma iki kasası almak yerine yaklaşık olarak dokuz on tane kilowatt kasası alıyorsunuz. E, kilowatt kasaları da biraz daha dediğim gibi değişken olabiliyor. Fiyatları bir anda düşebilir, artabilir, belli olmaz. E, bir de kasa sayısı da daha fazla olacağı için e, almanız, satmanız, alırken işte biraz daha pahalıya gelir eder. O konularda da sorun yaşayabilirsiniz. E, ve yaklaşık olarak da bir nokta sekizlik bir kar elde ettiriyor bu size kilowatt kasalarıyla yaptığınızda. E, dediğim gibi hem daha uğraşlı hem biraz daha riskli. O yüzden bu dediğim tabloyu kullanarak işlemlerinizi yapmak kesinlikle çok, çok daha güvenli ve verimli. Bu şekilde artık Steam'inize cüzdan kodu olarak para atmak yerine bir hafta falan bekleyip bu şekilde işleminizi gerçekleştirmek sizin için çok daha karlı. Bunu göstermeye çalıştım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.